Bir önceki de böyleydi.
Ya suratıma patlayacak salak. Ya git uzak.
Ya o. Herkese selam. Bugün uzun zamandan sonra yeni bir videoyla karşınızdayız. <laughs>
Leon'un ödü koptu.
Sizi o kadar çok özlemişiz ki yani uzun zamandan sonra ilk defa bir videoda bu kadar heyecanlıydık.
Evet, hepimiz.
Şimdi konfeti patlattığımız için <laughs> kedimiz var artık bizim. Çok korktu, kaçtı. Birazdan sizinle onu da tanıştıracağız. Hayatımızda çok fazla şey değişti. O zaman hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün tabii ki de 2021'e giriş mukbangı çekiyoruz. Bu videoyu en son 2018'den 2019 yılına geçtiğimiz zaman yapmışız. Yani bayağı 2 sene geçmiş.
Evet.
Yine mukbang yapacağız, bir şeyler yiyeceğiz. O zaman yemeklerimiz gelsin ve başlayalım.
I'm a flirt. Soon as I see her walk up in the club, I'm a flirt. Winking eyes at me when I roll up on them.
Bugün yemeklerimizin arasında böyle kocaman bir tabak tavuk topları var, çıtır toplar ve kanatlar var. Bunları yiyeceğiz ve tabii ki de olmazsa olmazımız noodle'lar. Evet, şimdi 3 kişi başlamıştık ama videoya 4 kişi olarak devam ediyoruz. Bu artık 4 kardeşiz biz. Aramıza yeni katılan üyemiz Leo. Leo'yu biz çok yavru bebekken aldık, 2 aylıkken aldık. Ama şu an büyüdü, 5 aylık, hatta 6 aylığa gelmek üzere. Sizinle paylaşamamıştık. Çok tekir kedi, çok böyle evcil değil ve asla kucağımıza durmayı sevmiyor gördüğünüz gibi.
Çok yaramaz. Sürekli ayaklarımızı ısırıyor. Sürekli böyle oyun oynamak istiyor. Deliriyor. Oyun için çıldırıyor.
Evet, Leo ile ilgili çok fazla anımız oldu ve her şeyden bahsedeceğiz. Biz yokken neler yaşadık, neler oldu. Büyüdük, özellikle Yusuf bayağı bir büyüdü. Büyük ihtimalle şu an Leo zaten masadaki şeyleri yemek istiyor.
Gerçekten.
Hayatımızda çok fazla değişiklik oldu. Şimdi onları anlatarak başlayalım. Sorulardan da gideceğiz tabii ki de, Instagram'dan bana sordunuz. O yüzden beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin ki Elif'i de
Beni de.
Benim de.
Yusuf'u da, tamam. Şimdi Elif ve Yusuf çok konuşmadı. Onlara da biraz konuşma fırsatı vermek istiyorum. O zaman ilk soruyla başlıyorum. İlk soru, hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu? Bayağı bir zaman geçti. En son videomu 3-4 ay önce atmışım. Elif, senin hayatında ne gibi değişiklikler oldu? Senden başlayalım.
Şimdi bu genel olarak 2020 yılında hayatımda olan değişiklikler bir kere hepimizin bu karantinadan sonra falan fiziksel olarak var. İşte atıyorum saçımı boyatmam falan filan ama onun haricinde erkek arkadaşım oldu. 10. aya yaklaşıyoruz.
Bayağı olmuş.
Bayağı oldu, çok fazla ama çok güzel zamanları geride bırakmanın mutluluğu var ve kocaman bir değişiklik, ben de YouTube kanalı açtım.
Evet. Hep Elif'ten YouTube kanalı istiyordunuz.
Her zaman bu kanalda benden YouTube kanalı istediniz. Açtım ama bence sizin istekleriniz kadar hani böyle bir ne derler, görüntülenme, izlenme böyle bir şey alamadım. Bu da beni üzdü. O yüzden Kanalıma bakmanızı istiyorum. Hani orada da neler yapıyorum. Bu arada erkek arkadaşımla kanalımız. Yani benim evet tek bir kanalım yok.
Birlikte kanalları var.
Haricinde böyle yani bu kadar.
Deneyin hadi bunu. BİM'deki çıtır kova tavuklar. BİM bize ne zaman sponsor olacak bilmiyorum. Bugün bunu denemek istedik. Ben de TikTok'ta görmüştüm. Bayağı çok vardı içinde. Gerçekten dedikleri kadar varmış. Bayağı bayağı bu 3-4 kişiyi yanında noodlesız falan doyurur yani.
Aşırı leziz.
Şimdi ben bahsetmek istiyorum.
Aşırı.
Benim hayatımda çok fazla değişiklik oldu. İlk büyük değişiklik de kendi markamı kurdum. Buradan bilen birkaç kişi vardır. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Gide gide ürünlerin kategorisini de yükseltiyorum. Takı, aksesuar, küpe, kolye bunlarla başladım. Kendi el yapımı hepsi. Ve sonra lip glosslar yine kendi el yapımı yaptım. Şimdi de bu şapkaları satışa sundum. Birbirinden güzel renkler var. Aradığımız neredeyse her renk var. Bugün de biz kendimize uyanları seçtik ve giymeyi tercih ettik. Biraz sıcak oldu ama yani o kadar <laughs> sıcak tutuyor ki şapkalar. Evde takılacak değil de dışarıda takmanızı tavsiye ederim. Eğer markamdaki ürünlere ulaşmak istiyorsanız bu video tamamen kendi markamla sponsorlu. Elmore Lenor'la.
<laughs>
İsmini pek okumayı beceremese de çoğu kişi aslında kolay. Elmore Lenore.
Elmorelenore.
<laughs>
Diyen de var yani.
Elmorelenore.
Gerçekten var.
Şimdi diğer geri kalan bütün takılarımız, her şeyimiz kendi markamdan.
Bu arada az önce bahsetmiştim. YouTube kanalımızın linkini aşağıya koyduracağım ablama.
Ha, evet, Elif'in YouTube kanalının linki, benim markamın linki aşağıda olacak. Şimdi hayatımızdaki değişikliklerden büyük bir kısmı hepimizin artık bir kedi sahibi olması.
Hı hı.
Şimdi de Yusuf'un hayatındaki değişikliklerden bahsedelim. Ne değişiklik var Yusuf?
Yani benim hayatımdaki değişiklik aslında yok ama
Aynı diyorsun, yaşayıp gidiyoruz.
Ama bir şey söyleyeceğim.
evet de bu yıl liseye
Liseye başladım.
Evet, evet, Yusuf liseye başladı.
geçtiğim için evet. Yani hem arkadaş ortamım değişti biraz.
Güzel.
Yani
Yani Yusuf liseye gidiyor, inanabiliyor musunuz? Gerçekten biz ilk videomuzu 3 sene önce mi çekmişiz? Ve biliyorsunuz erkekler böyle birden büyüyor.
3,5-4 falan.
O yüzden Yusuf sizinle kameranın karşısında büyüdü ama şu an artık Yusuf 3 kardeşteki o çocuk değil, o da artık bir yetişkin oldu. Hepimiz büyüyoruz. Ben gelmişim 22 yaşına. Ay çok korkunç yani. Seneye 23 resmen. Ben hala şey gibi hissediyorum, 19. Niye bilmiyorum ama 19 gibi hissediyorum. Zaten 20'den sonrası o kadar hızlı geçiyor ki.
Ben bilmiyorum, 17'yim ama yani
Elif bana daha küçük geliyor. Elif hep 15 benim gözümde. Zaten ben videolarımda hep 15 yaşındaki kız kardeşime makyaj yapıyorum.
evet böyle bir espri vardı.
15 yaşındaki kız kardeşim hep böyle başlık yaptığım için Elif benim gözümde 15 kaldı.
Evet.
Onun da büyüdüğüne.
2 yıl boyunca hep 15 yaşındaki kardeş oldum. Herkes artık yorumlarda bile bu kız neden 16 olamıyor falan esprisi vardı. 17 oldum. Hem zaman bu kadar hızlı geçiyor.
Yani evet, ama benim gözümde Elif de Yusuf da hala benim küçük kardeşim ama çok büyüdüler. Hele Yusuf'un boyundan yani bahsetmek istemiyorum bile.
Dediğim gibi yeni yıla giriyoruz. Hepimiz için umarım çok güzel bir yıl olur. Bu yıl biliyorsunuz hepimizi zorlayan bir yıldı. Ama umarım bir sonraki yıl 2021 sevdiklerimize geçebileceğimiz bir yıl olur. Ama bence bunun muhtemel olması, yani bunun mümkün olması 2021'in ortalarında gerçekleşecek gibi geliyor. Başlarında yine aynı şekilde devam edeceğiz gibi geliyor bana.
En zor bir 2022'ye normalleşmiş oldum.
Sormayın. Ben şu an üniversiteye hazırlanan öğrenci kategorisindeyim. Her şey o kadar zor ki. Konuları yetiştirme çabası, bir yandan hastalık, hani bulaşacak mı bulaşmayacak mı?
Yani ders görmeden 2 sene ders görmediniz resmen.
Her şey çok zor. Evet, 2 sene ders görmedik ve bize bir sorumluluk veriliyor. Bunu nasıl yapacağız? Yani
En çok şeye gülesim geldi. Aslında gülmek istemiyorum. Gerçekten üzücü bir durum. Şey yazmışlar. 2 yıllık üniversite okuyanlar okula gidemeden okulu bitirdi diye.
evet, bu çok komik.
Çok üzücü. Ben mezuniyetimi yapamayacağım. Ben üniversite 4'üm, son sınıfım. Elif de lise 4. O da mezuniyetini yapamadı. Yusuf da 8. sınıftan mezun oldu. O da yapamadı. Bilmiyorum yani nasıl olacak. Kos.
Ben belki yapabilirim ama.
Leo sürekli kaçıyor ve büyük ihtimal şu tavukları versek deli gibi yer. Her şeyi yiyor bu arada. Yani aklınıza gelecek her şeyi tabii vermiyoruz ama tadına bakıyor ufaktan. Leo ile ilgili çok fazla şey yaşadık, iyi kötü. Ama iyi şeylerden bahsedelim ilk olarak.
İleride.
Leo'yu nasıl sahiplendiniz? Bunu sormuşlar. Hani eve ilk gün geldiğinde nasıldı? Allah'ım bir de ilk defa kucağımda oturuyor diyecektim. Bozuldu büyü. Kuzum yapma böyle, hadi bakalım.
Bunu ben anlatabilir miyim? Çünkü Leo'nun bu eve gelmesinin sebebi benim aslında.
Evet. Elif'le Yusuf sokaktan hep kediler bulup işte getirelim, anne lütfen alalım. Annem de aslında çok istemiyordu, evde olmaz falan filan. Ben de bakamayız, edemeyiz, onun çok işte masrafı olur vesaire böyle dediğim için bir sürü kedi alamıyorduk.
Sonra bir gün Yusuf...
Bizim evimize çok kedi geldi. Yine özür dilerim, lafını kesiyorum ama sen sonra anlatmaya başla. Bizim evimize çok kedi geldi. Ya hastalıklı oldu, veterinerde vefat etti, bir şey oldu. İlk günden hep gitmek zorunda kaldılar. Leo geldi. Ben dedim ki ah yine bir kedi macerası başlıyor. Yine bir gün bir gece bizde yatacak, sonra gidecek ya da bir şey olacak gibi hissettim. Sonra anlat Elif.
Bitti ki. Ya bu öğretmene uyuz oluyorum yine.
Bitmedi. Hayır ama bitmedi. Sonra kedi eve geldi. Bak daha yeni başlıyor her şey.
Yusuf bize sürekli diyordu ki böyle bir aylık bir süreçte falan dışarıda bir kedi var. Küçük, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Sonra bir gün dışarı çıktım, Leo'yu gördüm. Herkesin böyle kucağında geziyor, hani küçük kedi kaçmıyor da. Sonra alıp eve getirdiğimde işte herkes bunlar ablam, annem falan. Zaten gider gider gözüyle baktılar. Ben en son dedim ki hayır dedim. Hani bu kedi gitmeyecek ve o gece bizde kaldı. Hatta ilk gecesinde Yusuf'un yatağına çişini falan yapmıştı.
Hatta şu ilk fotoğrafını koyalım. Böyle bir şeydi. Tasmalı falandı.
Evet, tasması vardı. Sokaktaki çocuklar takmış. Gerçekten hani herkes sanıyor ki kedi bakmak çok zor bir şey. Öyle değil asla.
Hı hı.
Asla.
Bir mama kabı var, bir kumu var. Aşırı kolay alışıyor. Sadece bir gece alışmadığı oldu.
Tamam, bu arada biraz masraflı oluyor ama aşıları masraflı oluyor. Aşıları da zaten yavruyken böyle biraz vurduruyorsunuz. Toplam 6-7 tane vurduruyorsunuz aralıklı aralıklı. Onların bir ödüyorsunuz fiyatını. Daha sonrasında zaten yılda bir iki kaç kere oluyor. Yani ilk gün biraz zorlayıcı oluyor ama sonrasında öyle değil. Ve hani tuvaleti desem pis değil. Kendisi gidip yapıyor. Bir günde öğrendi bu arada tuvaletine, tuvalet eğitimini. Kendisi gidiyor. Hiçbir zararı yok. Tüy dökülmesini biz çok tüy dökülür düşünüyorduk. Tüyü tamam dökülmüyor. Mevsimsel oluyormuş. Arada oluyormuş o. Hani böyle koltuklarımız saç, kıl öyle bir şey de yok. Yani bilmiyorum, çok mutluyuz biz de aldığımızda. Ben şimdi ikinciyi istiyorum ama dediğim gibi tutması masrafı olacağından birazcık şu anlık değil diye düşünüyorum. Ve Leo dediği gibi ilk gün Elif eve getirdiğinde ve Yusuf kucakta duruyordu Yusuf.
Hı hı.
Şimdi nasıl anlat?
Hı.
Şimdi zaten çok hırçın bir kedi.
Evet, tekir, erkek.
Yani evet, ne zaman alsak
Erkek tekirler aşırı yaramaz oluyor. Ama aşırı.
Şimdi Leo'nun erkek olma hikayesini de bir anlatalım. Yusuf anlatsın.
Ya bu çok komik.
Leo ilk geldiğinde biz onu kız sanıyorduk.
Neden? Memesi var diye.
Evet.
Bir sürü memesi vardı. Pembe pembe. Biz de dedik ki bu kız.
Ve kedi sahibi olan insanlara da sorduk. Onlar da evet kız dedi.
Evet, ikimizin de erkek arkadaşının kedisi var ve onlara sorduk. Hani dedik ki yüz yüze bu kız mı erkek mi? İkisi de kız dediler.
Hı hı. Sonra bir iki hafta geçti ve ismi hep Lina, Lina, Lina. Hep böyle dedik. Sonra bir gün bir daha aşı yaptırmak için veterinere gittik ve veteriner bize diyor kaç aylık, kaç aylık demedi pardon, cinsiyeti ne falan diyor, cinsi ne diyor orada karnesini oluştururken. Ben dedim ki erkek, cinsi bilmiyorum işte sokak kedisi dedim. Tekir olduğunu bile bilmiyordum. O kadar uzaktım yani cinslere falan.
Erkek değil kız dedin.
Aa, kız dedim, özür dilerim. Sonra içeride fısıldamaya başladılar. Bu erkek falan diye. Elif'le biz birbirimize baktık. Lina oldu. Lina Han. <laughs> İsim değişti. <laughs> Sonra dedik biz ne isim koyalım.
Lina Faruk.
Yani o kadar alışmıştık ki Lina Lina. Dedik biz yeni isme alışamayacağız. Nasıl söyleyeceğiz falan diye. Sonra eve geldik, ne isim koyalım? Leo geldi aklımıza. Daha doğrusu benim aklıma.
Lina'ya yakın olduğu için Leo geldi aklımıza.
Ha, Leo oldu.
Evet.
Şu an zaten Lina'ya hiç söylediğimizde dönüp bile bakmıyordu. Bir hafta falan öyle seslenmişti.
Evet.
Şimdi Leo diyelim, direkt geliyor.
Çok alıştı o da ismine.
Evet. Şimdi nasıl hırçınlığından bahsediyordun sen Yusuf?
İşte hırçın. Ne zaman alsak yani sevmeye çalışsak kaçıyor. Sevince de yani yerde sevince de elimize atlayıp ısırıyor.
Yürüyemiyoruz, ayaklarımızı ısırıyor.
Ama tabii ki her tekir kedi böyle değil. Hatta bizim sokakta iki kedi var. Böyle kardeş gibiler, tüylü tüylü. Yanına gidiyorsun, elini uzattığın an dönüyor, kendini sevdiriyor. Kediden kediye de değişiyor. Leo böyle birazcık Pirana, pitbull böyle karması gibi bir şey.
Karışımı, melezi. <laughs>
Evet, birazcık da kedilik var dışı olarak. Ama onun haricinde bizi ısıran bir kedi. Diyelim.
Aynen. Ama bir tek uykusunda melek ve bazen böyle. Ama biraz daha büyüsün, bize alışsın, belki o zaman daha da düzelir diye düşünüyorum. Onun dışında başka sorularım var. Devam ediyorum. Sorularımdan bir tanesi, markan hakkında kardeşlerin ne düşünüyor ve sana yardımcı oluyorlar mı? El yapımında vesaire.
Markası hakkında ilk başlarda tabii ki satış yapamaz gözüyle bakmadık. Baksak da bunu ona neden söyleyelim? Hani gurur kırılır. Dedik yapar satış falan ama şu an geldiği yer hiç düşünemeyeceğimiz bir yerde. Hani kendisi de bence düşünemezdi.
Ben de o kadar düşünemezdim, evet.
Çok güzel. Hani günde 5-6 kişi ablama geliyor.
Ki bu sadece 6 ayda olan bir şey. Gerçekten çok uğraştım, çok emek verdim. Tüm sosyal medya mecralarını aktif kullanmaya çalışıyorum.
Evet.
Bu arada son zamanlarda tiktok biliyorsunuz ki aşırı yukarıda. Hatta diyorlar ki Instagram bile yavaş yavaş bitmek üzere. Yok, Instagram bitmez de yine de çoğu kişi, hatta bütün ünlüler, fenomenler, asla ben TikTok çekmem diyen insanlar bile TikTok'a geçti biliyorsunuz ki. Benim de bir TikTok hesabım var. Markam hakkında içerikler çekiyorum. Belki keşfette denk gelmişsinizdir. Çünkü ben başka isimle paylaşıyorum. Elmorelenore TikTok kullanıcı adıyla videolar paylaşıyorum ama kendi yüzümü kullandığım için beni orada da çok tanıyan oldu. Eğer sizin de TikTok hesabınız varsa bizi takip edebilirsiniz. Ya beni takip edebilirsiniz. Devam edelim. Ne diyorduk?
Sonra işte şu an mesela günlük hani belli bir sipariş kapasitesi var. Çok yükseldi. Ama bu, hatta bunu geçen arkadaşımla konuştum. Ablamın, evet dedikodu yaptık birazcık. Kişisel gelişimini çok etkiledi. Bu kız gerçekten 7/24 sadece yatakta yatan, tembel, dışarı çıkacağız bir yere, hani kahve almaya gidelim diyorsun, hayır bugün değil ve sürekli erteleyen, hani 10 gün 20 gün sonra erteleyen bir kızdı. Hala öyle mi?
Doğru.
Evet, bir kısım hala öyle ama yine de hani böyle bir %60-70'lik kısmı tamam hadi bir şey yapalım oldu. Çünkü artık işi için çalışıyor. Hani o tembelliği gitti üzerinden. Bu çok güzel. İlk defa onu söylüyorum.
Ha, evet, doğru söylüyorsun biraz. Ama evcil birisiyim. Evde durmayı, kendi başıma takılmayı, dizi izlemeyi, böyle kendimle zaman geçirmeyi seven birisiyim açıkçası.
Yani ben tabii markası hakkında yani şöyle diyeyim, güzel bir yerlere geleceğini düşünüyordum. Ya bu kadar değil.
Oy, oy.
Ama bu kadar değil.
Evet.
İşte ilk açtığımda ben de onun yanındaydım açarken siteyi.
Evet.
Yani güzeldi. Yani kendi markası olsun.
Hı.
Kendi bir yerinden cebine para gitsin, harçlık çıkarsın yani.
Oy bebeğim, bebeğim ne güzel konuşuyorsun sen. Yusuf da açmak çok istiyor. Hatta diyor Betül abla ben ne yapabilirim? Ben de istiyorum böyle şeylerle uğraşmak. Yusuf'ta da o ruh var zaten. Sosyal medya üzerinden bir şeyler yapma. Ama dedim ki biraz daha büyü Yusuf, hani böyle biraz daha yaşın da gelsin, o zaman bence iyi olur diye düşünüyorum. Yani genel olarak konularımız hep aynı gidiyor. Sorular da aynı şeyler üzerinden gelmiş. Leo hakkında kötü bir deneyimimiz de oldu. Ufak ondan bahsetmek ister misiniz size? Beni Instagram'dan takip edenlere anlattım aslında ben.
Yani Allah gerçekten kimsenin başına vermesin. Kim anlatmak ister?
Bence.
Tamam, yine ben galiba. Yani bir gün biz evde otururken tamamen böyle hani bizim sorumsuzluğumuza geldi de diyemiyorum ama bilmiyorum, böyle ani oldu. Leo böyle çok aşırı hareketli bir kedi. Yani size anlatamam. Yerinde durmuyor. Hani Leo'nun bir kere yürüdüğünü görmedik. Bu duruyor ya. Vın burada duruyor. Vın burada duruyor. Böyle bir kedi. Dışarı çıkmaya çalışıyor sandım. Sonra bir gün ben yemek yiyeceğim. Hani yemekte balık yiyorum. Dikkatini çeken bir şey ama ben onu başka odaya yani bırakmıştım. Sonra buraya geldim. Buranın kapısını kapattım ve yemek yiyorum. O da demek ki kapının dibinde gelmiş olacak ki yani orada bekliyormuş. Orada beklediğini bile bilmiyorduk aslında. Kapıyı birisi açtığı anda Leo çok hızlı şey yapan bir kedi. Vın diye hıp hızlı bir koştu cama doğru, şeye doğru, cama doğru. Sonrasında mermere gitti, camın kenarına gitti. Hani birkaç kere daha böyle olmuştu. Ama biz hep böyle sakince hadi Leo gel pis pis falan diyorduk. Geliyordu. Yine aynısını yapmaya çalışırken geliyordu aslında ama bir anda ayağı boşluğa takılmış. Ben görmedim o anı tam olarak. Ve düştü maalesef. Böyle bir şey yaşadık. Gerçekten hayatımda yaşadığım en kötü şeylerden biriydi. O haftayı hep birlikte zor ettik ve bu arada gelen sorulardan bir tanesi, bu olayı yaşadığınızda birbirinize işte sen suçlusun, hayır sen suçlusun diye birbirinizi suçladınız mı? Hiç öyle bir şey yapmadık. Olan oldu bir kere dedik. Bunun hakkında konuşmadık. Sürekli dua ettik. Birbirimize destek olduk. Hiçbir kere bile, bakın bir kere bile kötü bir şey olacağını düşünmedik. Durumu çok ağırdı. Bir de çok küçük olduğu için o zaman resmen iki buçuk aylık falandı.
Yok, sadece 2,5-3 aylık falan, 3 aylık.
3 aylık falandı. Aşıları bile daha bitmemişti. Yani o vücuduyla bunu kaldırması aşırı güçlü bir şeydi bizim için. Gittik işte, zaten ben biraz sağlıkçı olduğum için neler olduğunu anladım. Hani iç kanamasının olduğunu anladım. Hırıltı yapıyordu, pnömotoraks olduğunu vesaire anlamıştım. Sonra acil bir şekilde bizi arabayla götürdüler. Veterinere gittik falan. O gün, o hafta, hatta bir hafta boyunca yoğun bakımda kaldı. Bizim için çok ağır bir şeydi. Bırakın bir şey paylaşmayı, tabii ki de YouTube kanalına hiçbir şey yükleyemedim. Tabii bir tek bu bahane değil. Ondan önceki haftalarda da yoktum. Bu da benim işte staj hayatım, yeni markamı kurmakla meşgul olmak vesaire böyleydi. Bunu size anlatmamın asıl amacı düşmez, düşmez demeyin. Biz zaten demiyorduk ama bir şekilde hani şu an ev öyle bir şey ki cam asla açılmıyor. Bakın asla açılmıyor. Mutlaka sineklik vesaire taktırın. Onun üstüne bile sineklikleri de deliyorlarmış. Asla açmayın. Hani sizin bir fazla alacağınız oksijen onun hayatına olmasın gerçekten.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Geçen TikTok'ta gördüm. Şimdi bizim evimizin camları yani tavandan yere kadar yüksek camlar.
Uzun cam.
Onun düşme olasılığı hani %100 gibi bir şey.
Evet.
Çoğu evde Camlar yerden başlıyor tamam ama TikTok'ta gördüm. Kadın aşağıya kedisini böyle gezmeye çıkarmak için sepetle indiriyordu. Yanında da iki kedi daha var, mermerde bekliyor. Ya bu ne demek biliyor musun? Ve kaçıncı? 5. 6. kat. O demek ki sen o kediyi aslında kafanda hani öldü bil. Yani şu an bunu izleyen hani bir kişi mi aranızda varsa böyle yanlış yaptığınız, atıyorum camı falan açık bırakıyorsunuz, kapatın.
Düşmez demeyin yani.
Ya oluyor hani. Ve ben bu vaka mı derler, hani bu olayın bu kadar çok gerçekleştiğini bilmiyordum. Düştükten sonra çok araştırdığımız zaman sürekli aslında hani böyle bir olayın olduğunu fark ettim.
Sonra bir hafta yoğun bakımda kaldı. Yoğun bakımdan sonra bu üst kol kemiği kırılmıştı. O ameliyat edildi. Şimdi o omuzu da çıkmış. Omuzu çıkık bir şekilde duruyor hala. Bunun nedeni de kendisi daha küçük olduğu için büyüdükçe o omuz yerine oturabilirmiş. Öyle söyledi veteriner hekim. Bu şekilde size böyle uyarı bir şey olsun diye anlatmak istedik. Şimdi tekrardan güzel şeylerden bahsedelim. Bu soru biraz bana gelmiş. Miss Turkey'e katıldığını söylemiştin. Bundan bahseder misiniz? Direkt minik bahsediyorum. Katıldım evet ama seçilemedim. Direkt açık açık söylüyorum. Bunun hakkında bir video geleceğini de söyledim ama uzun zaman oldu. Hala gelemedi, farkındayım. Sonucu size söyledim direkt, çok fazla o kısmı merak etmeyin diye. Seçilemedim. Nasıl hazırlandığımı da biliyordunuz değil mi? Yani şu an bilmiyorum ama neyse, bunun konu hakkında konuşmak istemiyorum. Diğer soruya geçiyorum. Karantinada ettiğiniz en büyük kavga neydi? Yani en büyük kavga derken bizim şu an hep tartışmalarımız oluyor. Yusuf'la zaten hiç kavga etmedim. Elif de Yusuf'la kavga etmemiştir ama bizim eskiden Elif'le büyük büyük kavgalarımız oluyordu yani bayağı. İtişli dövüşlü kakışlı video şeylerimiz oluyordu, kavgalarımız. Onlar artık yok. Büyüdükçe de geçiyor zaten. Onun dışında laf kavgalarımız olmuştur ama böyle karantinada yani uzun zamandır ettiğimiz en büyük kavgayı üçümüzün hatırlamıyorum.
Yok.
Yok yani aynen böyle tartışıyoruz tartışıyoruz, bir dakika sonra ya ben buna gidip salak salak hareketler yapıyorum ya da bu bana gelip işte abla bu nasıl olacak, şu nasıl olacak.
O genel olarak ben oluyorum.
Ya da Elif sinirlenip gidiyor, git asla bir daha benimle konuşma. Sonra odama geliyor, hadi Elmorelenore yapalım. Hani bak, Elmorelenore yapalım demek kolyeler yapalım, boncuk takalım, öyle şeylerden bahsediyor.
Evet, az önce sen bize sormuştun, demiştin ki kardeşlerin yardım ediyor mu? Cevap vermemiştik, sürekli etmeye çalışıyoruz. O da bazen karışıklık olur falan diye istemiyor, bazen istiyor, hoşuna gidiyor falan.
Yusuf da Elif de boncuk diziyorlar yani misinayı alıp böyle hep birlikte sağ olsunlar yardım ediyorlar. Bir konuda da size danışmak istiyorum. Hepimiz birlikte bu konuyu konuşalım. YouTube'da bir aralar biliyorsunuz aşırı yüksekteydik ama şu an o şekilde olacağımızı düşünmüyorum. Zaten hem ben çekmeyi özledim bu videoları. Gerçekten bir işi sırf para kazanmak veya sırf izlenmek amacıyla yaptığınız zaman bir zamandan sonra sizi öyle sıkıyor ki Devamını getiremiyorsunuz. Ama ben şu anda özledim, yapmayı, yani yapmaktan zevk alıyorum kafasıyla yaptığım için daha çok zevk alıyorum bugün bu videoyu çekerken. Belki çok izlenir, belki izlenmez bilmiyorum ama sizleri çok özledik hepimiz. Siz de bizi özlediyseniz aşağı bize söylemek istediklerinizi yazabilirsiniz.
Hepimiz hepsini okuyoruz.
Vallahi kimse bize BİM falan bize sponsor olmuyor. Biz de hep sürekli BİM'in şeylerini kullanıyoruz. Bak BİM Noodle, BİM Çıtır Baba,
Bilmiyorum şu.
BİM meyve suyu bitti. Su içmek zorundayız şu an. Sponsor olsaydınız böyle olmaz. Bu video daha hızlı sürebilirdi yani, daha uzun. Sıradaki soru şuydu. 10 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Sanırım 32 yaşında ebeyim ben ya. Ebe olmuşum. Ikın ıkın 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 diyorum. <laughs> Galiba. Bilmiyorum. İnşallah öyle olmaz ya.
Ya. Ama ne kadar.
Bunlar ne şimdi Leo?
Niye yüzünden mi oldu?
O da tabii ki.
Şaşırtmadın beni oğlum.
Oy bu çocuğu herkes öpüyor. Gelen öpüyor. Bir de Leo'da şöyle bir özellik var. Sesini duyamıyoruz. Asla miyavlamıyor. Başının çok sıkışması lazım miyavlaması için. Anca o zaman.
Yani bana yardım edin demek ona göre miyav.
Aynen. Bana yardım edin demek eğer miyavlıyorsa Leo.
Elif kendi YouTube videosunda kendi gibi davranmıyor ama biz onu senin videolarındaki gibi seviyoruz yazmışlar. Şimdi size gerçekten durup düşünün. 2-3 soru soracağım. Hanginiz ailenizin yanında ya da yemek yerken biz genellikle mukbang çekiyoruz ya da evde otururkenki halinizle dışarıdaki haliniz aynı oluyor. Ben anlamıyorum. Ayrıca dışarıda ben sevgilimin yanındayım. Hanginiz arkadaşına ya da sevgilisine, ki arkadaşım benim değil, kardeşine ve sevgilisine aynı davranıyor? Yani bu ikisini ayırt edemeyecek kadar gerçekten hani düşünemiyor musunuz ki bunları soruyorsunuz?
Aa. Şimdi böyle kızarak kızarak konuşuyorsun, sonra senden iyice nefret ediyorlar. Elif çok sert konuşuyor bize diye.
Ama ne yapsam suç. Ama anlayışlı karşılayın biraz.
Asi kız, siz boş verin. Yusuf'un hiç sevgilisi oldu mu?
Yok.
<laughs>
Olur ya senin. Senin sevgilin olacak kız çok şanslı biliyor musun? Aşırı kibar. Yani hiç böyle kro ve argo bir şey hiç görmedim. Yusuf'un yaşındaki çocuklar genelde öyle oluyor çünkü. Hiç öyle değil. Çok anlayışlı. Sakin, mükemmel yani. Birbirinizin yüzünde en beğendiğiniz kısım. Elif'ten başlıyoruz.
Dudak.
Ha, benim dudaklarım.
Abla.
Göz.
En çok gözlerimi mi beğeniyorsun? Tamam. Elif'in en beğendiğim kısmı gözlerinin rengi.
Aa, Güzel.
Elif'in gözlerinin rengini seviyorum. Kendimde de en çok dudaklarımı beğeniyorum. Ve gözümün şeklini böyle. Yusuf'ta en çok neyi beğeniyorum?
Ben Yusuf'un burnunu.
Dudaklarını.
Ben Yusuf'un burnunu seviyorum.
Ben Yusuf'un kiraz kiraz dudaklarını, yani rengi var ya kiraz gibi. Değil mi?
Evet.
Ben de Elif'in saçını.
Aa.
Şimdi herkes en sevdiği, son zamanlarda sevdiği bir şarkısını söylesin. Bir şarkıyı söylesin. Ya söyle.
Söyle lan.
Ben söyleyeyim mi?
Hı hı.
You can stand my umbrella. Yüksel. <laughs>
Söyle söyle.
Ay, çok, çok komik oldu.
Hayır hayır olmadı. Vallahi söyle.
You can stand my umbrella <laughs> yani.
Ay, gülme.
Bir ayağımı ısırıyor kadına gülüyorum.
Bak sorun ne biliyor musun? Kelimeleri yabancılar şarkı söylerken ağızlarında yuvarlayarak hızlıca söylerler. Sen her kelimeyi tek tek söylediği için sus sus sus.
You can
Hızlı söyle biraz. Hadi bakalım. Eftan söyle.
You can stand my umbrella. You can stand my umbrella. Ela, ela, ela. Yeah, yeah. It's my... <laughs>
Bella bella bella. Belki bella bella.
Oldum vallahi billah. La kasta bella. Ay uzun zaman.
In my umbrella, Ela, Ela. Bu kimin iş yapmayacak?
Tamam hadi kim söylüyor başka?
Ben söyledim en sevdiğim şarkı.
Tamam.
Bir de şey var. Veriyorum.
Ne?
Tüm
Dertleri kenara koydum.
bir koy çöp çıkama yeter.
Arama mam. Chicken gingo pende. Hitti what diye.
Bu kadın neyin kafası?
Valla bir tek yılbaşı ağacımız da bu var. Ben bunu işte 2 sene önce yine videomuzda arkada böyle minik odamda dursun diye aldım. Evimizde de yılbaşı ağacı yok. Bizim bu evin yılbaşı ağacı oldu. Dedik ki hediyelerimizi bunun altına koyalım. Yemin ederim ağaç görünmedi hediyeleri koyduğumuzda. Çünkü çok fazla kişiyle birlikte hediyeleştik. Benim erkek arkadaşım vesaire hep birlikte hediyeleştik. Çok fazla kişiydik. Ve ağaç görünmüyordu. Ve biz hediyelerimizi bir hafta önce mi açtık? Düşünün bakın yılbaşına bile daha ne kadar var. Hala biz bir de yılbaşından önce açtık. Dayanamadım vallahi. İyi ki de şey yapmamışız. Açtık erkenden.
Bundan sonra artık dedik ki hani yılbaşından 2-3 gün önce alınsın. Çünkü açılıyor.
Evet dayanamıyoruz çünkü.
Evet.
Ne kadar geç alırsanız hediyeleri o kadar iyi yani. Tamam. Şimdi hepinizi öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben bir sonraki videoda kanalımı nasıl kurduğumu, markamı nasıl açtığım serüveni anlatacağım. Umarım o videoyu da izlersiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Uzun zamandan sonra YouTube'daydım. Hepinize çok öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Siz de desenize hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.